Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu videoyu şimdiden izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Selamlarımı, saygılarımı sunarım. Şöyle güzel bir manzara eşliğinde sizlerle bundan yaklaşık 3-4 gün önce Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni belediye kanunu ile ilgili meclis konuşmasını hatırlıyorsunuzdur. Bununla ilgili çalışma yapılması gerektiğini söyledi kendisi. Zaten bu konuyla ilgili yeni belediye ile ilgili <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeni bir yasa teklifi verildi diye biliyorum. Şimdi biliyorsunuz ki Büyükşehir Belediye Kanunu daha önce de oldu. Bazı şehirlerimiz büyükşehir oldu. Büyükşehirle normal şehir arasındaki farkı size ben bildiğim kadarıyla şöyle anlatayım. Şu an büyükşehir olan, yani yeni büyükşehir olan illerde biliyorsunuz ki köyler var, mahalleler vardı. İşte önceden mezralar vardı. Büyükşehir olduktan sonra buralar artık büyükşehire bağlandığı için sular paralı oldu. Ama asıl en önemli konulardan biri de şudur. Köylünün kendisine ait olan, yani ta eskiden ebesinden, dedesinden, atasından köylüye bağış yapılan işte oda yeri, cami yeri, okul yeri, işte kahve yeri gibi yer, sağlık ocağı gibi yerlere bağış yapılan yerler artık büyük şehirlere geçti. Haliyle büyük şehire de geçince büyükşehir buraları biliyorsunuz ihaleyle satışa çıkardı. Evet, şimdi de yine aynı sıkıntıyla bu illerimiz karşı karşıya kalacaklar. Yani ben buradan şunu söylemek istiyorum. Yani evet, mutlaka bunun bir çalışması yapılmıştır ama daha önceden büyükşehir olmayıp, örnek veriyorum işte Denizli, Manisa, Balıkesir gibi mesela illerimizde büyükşehir olduktan sonra vatandaşlardan bir herhangi bir görüş alındı mı? Mesela memnunlar mı mesela büyükşehir olmasından memnunlar mı? Şu an bütün illerin büyükşehir yapılması ile ilgili bir çalışma var. Şimdi bu insanlar bir gün bir geldiler, kendilerine ait, köylülerine ait olan işte meradır, otlaktır vesairedir, işte köylüye ait olan bir yerlerin belediye tarafından tanınmadığı bir başka bir kişilere satıldığını gördüler ve bu durumdan çok rahatsız oldular. Bugün kimle konuşsanız, hangi köye giderseniz gidin aynı konudan sıkıntılı. Evet, tamam, mutlaka bunun artıları vardır büyükşehir olduğu zaman ama insanların da görüşünü, fikrini almak lazım. Mesela şöyle bir çalışma yapılabilir. Tamam, büyükşehir yapalım. Tamam, sıkıntı yok. Ama Bu köylünün malı satılacaksa oraya bir şart düşelim. Yani o köyden başka kimse ihaleye giremesin. O köylü alsın, yine tekrar satın alsın. Dışarıdan biri gelip o köylünün malını almasın. Yani ata toprağını niye bir belediye gelip köylüye sormadan, danışmadan veyahut da işte muhtarlığa danışmadan köylünün malını satıyor? Köylüler bu durumdan rahatsız. Yani şu anda zaten bildiğiniz üzere bununla ilgili bir çalışma var. Eminim ki büyükşehir olduktan sonra çoğu insan bunun farkına varacak. Ya sıkıntılı bir durum. Bence köylülerle de konuşulup bu çalışma ona göre yapılmalı. Dediğim gibi hani köylüye ait olan taşınmazların, işte arazilerin, yani köy muhtarlığına ait olan arazilerin dışarıdan birine satılmaması şerhi konulabilir. Kiralanmaması şerhi konulabilir. Böylece köylünün de hakkını korumuş oluruz. Köylüyü de kalkındırmış oluruz. Köylüye zarar vermemiş oluruz. Birinci şeyim bu. Tavsiyem. Hani önerim bu. Diğeri ise biliyorsunuz hani belediye başkanlık seçimleri. Yani belediye, büyükşehir, ilçe fark etmiyor. Belediye ne olursa olsun. Bizde seçimler maalesef ki sıkıntılı oluyor. Yani benim de buradan tavsiyem, yani benim belediye kanununda değişiklik yapmak istiyorsanız <clears throat> belediyeler, belediye başkanları bence siyasetten bağımsız olmalı. Hiçbir partiye bağlı olmamalı. <clears throat> O belediyenin halkı, yani o ilin, o ilçenin halkı kendi belediye başkanını kendisi seçmeli. Bana göre hiçbir siyasi partiye bağlı kalmamalı. İşte nüfusuna göre, yüz ölçümüne göre de işte devletten ödenek alabilir. Bu ayrı bir şey. Veyahut da ödediği vergiye göre, yani o şehrin ödediği vergiye göre ödenek verilebilir. Kardeş şehirler ilan edilebilir. İşte sonuçta şimdi sanayisi büyük olan şehirlerimiz var. Sanayisi olmayan şehirlerimiz var. Bunlar da eşleştirilebilir. Bu şekilde de yapılabilir. Dediğim gibi belediye başkanının da yani siyasi partilerden ayrı olması gerekiyor. Ve şöyle bir şey olması gerekiyor. Yani şu an biz yani vatandaşlar zannediyorlar ki belediye başkanlarını kendisi seçiyor. Bence öyle bir şey değil. Yani genel merkezin belirlediği ismi biz seçmek zorunda kalıyoruz. Yani aday olarak onlar belirliyorlar. Biz de onların belirlediği adaya oy atıyoruz. Yani biz aslında belediye başkanımızı biz kendimiz seçmiyoruz vatandaş olarak. Bize seçtiriyorlar yani. Gönderdikleri ismi bize seçtiriyorlar. Mesela ya Balıkesir'de veyahut da işte fark etmiyor yani isim vermeyelim veyahut da Kütahya neyse il olarak söylemeyelim. Adam Kütahya'nın K'sini bilmiyor. Hiçbir yani sosyal şeyini bilmiyor. Biyolojik yapısını bilmiyor. Coğrafi yapısını bilmiyor. Tamam mı? Kültürünü bilmiyor. Geliyor başka bir yerden Kütahya'da belediye başkanı seçiliyor. Veyahut da Kütahya'nın bir ilçesinde belediye başkanı seçiliyor. Ya bununla ilgili de bir çalışma yapılabilir. Yani biz kendi ilimizde Kütahya'yı bilen, Kütahya'da yetişmiş veyahut da Manisalı, Manisalı, Balıkesir, Balıkesirli, Bursa, Bursalı belediye başkanları olmalı.
Mesela işte büyük şehirlerde, metropol şehirlerde işte İstanbul, İzmir, Ankara, işte efendime söyleyeyim Eskişehir, Diyarbakır gibi illerde de şöyle yapabilirsiniz. En az 20 yıldır ikamet etmiş olması şartı koyabilirsiniz. En şeyi bu. Yani benim düşüncem, benim fikrim bu. Tabii dediğim gibi bu çalışılabilir, altı doldurulabilir. Yani biz şehirler olarak, işte il, ilçe olarak, kazalar olarak, beldeler olarak bence belediye başkanlarını herkes kendisi seçmeli. Kendi <clears throat> memleketlisini seçmeli. Çünkü en azından o bölgeyi tanıyan, bilen, işte dediğim gibi coğrafi yapısını bilen, kültürünü bilen birinin belediye başkanı olması bence daha sağlıklı. Başka bir ilden, başka bir ilçeden devşirme belediye başkanları olmamalı. Benim görüşüm bu yönde. Başka da eklemek istediğim, aslında aklımda vardı ama video çekmeye başlayınca biraz aklımdan gitti. Aklıma gelmiyor şu an. Başka ne yapılabilir? Yani ama öncelikle işte belirttiğim şey şu. Yani siyasi partilerden bağımsız olmaz. Bir belediye başkanı, yani şöyle düşünün. Bir vali mesela şu an siyasi bir bağı yok. Yani öyle düşünelim ama belediye başkanını bir yani kendi bulunduğu ilde vatandaşlar kendisi seçip kendisi belirlesin. Hiçbir siyasi partiye bir şey olmadan. Bu belediye başkanlarına da kriter getirilsin. Ya arkadaş, adam öğretmen, çok iyi öğretmen. Tamam, çok iyi öğretmen de çok iyi öğretmen olması, çok iyi insan olması, çok iyi idareci olduğu anlamına gelmez. Ya bizde tamam mı? Adam iyi insan ya, güzel insan, çok hoş insan, muhabbetli insan. Tamam da kardeşim, bize muhabbet lazım değil ki, bize hizmet lazım. Evet tamam, güler yüz de lazım, tatlı dil de lazım ama bize aynı zamanda hizmet de lazım. Hizmet edecek insanlar lazım. Adam doktor, eczacı veyahut işte fark etmiyor. Yani meslek olarak şey görmüyorum. Geliyor belediye başkanı oluyor. Ya kardeşim, belediye başkanlığı demek çok farklı bir şey ya. İdarecilik çok farklı bir şey. İnşaattan anlaması lazım, çevrecilikten anlaması lazım, şehircilikten anlaması lazım, altyapıdan anlaması lazım. Ya inşaatla ilgisi, bilgisi olan birinin olması lazım. Bizde nasıl belirleniyor belediye başkanı adayları? Ya işte bu bizim partimizde çok koştu, çok bayrak salladı, çok bayrak astı gece. İşte çok köy gezdi, o sokak sokak gezdi, ev ev gezdi. Bunu aday gösterelim. Ya kardeşim, <laughs> ya böyle aday belirlenir mi ya? Bu belediye başkanı adaylarına, tamam mı? Bir dediğim gibi kriter getirilmeli. Yani iyi insan olması, şey olması, bir proje sunması lazım. Şunu yapacağım, bunu yapacağım demesi lazım. Kendi projesi olması lazım.
Bu şekilde. Aynı şekilde de milletvekili seçiminde de aynı. Yani biz hep ben aynı şeyi söylüyorum. Diyor ki adam diyor ki benim seçtiğim milletvekili. Ya bizim seçtiğimiz milletvekili değil. Bize seçtirilen milletvekili. Bize seçtiriyorlar. Biz seçmiyoruz. Listeyi yukarıdan genel merkezden partiler gönderiyor. Sen de onlara oy atıyorsun. Birinci, ikinci, üçüncü sıradakiler garanti giriyor. Dördüncü sıradaki milletvekilleri koşturuyorlar seçileceğiz diye. Kapı kapı dolaşıyorlar. Benim milletvekili olabilmesi için oraya kağıda benim isim yazmam lazım. Benim belirlemem lazım. Ama öyle değil ki. Bizdeki sistem biliyorsunuz. Genel merkez adaylar aday adaylığını başvuru yapıyor. Aday adaylığı neyse. Ondan sonra oradaki konuşmaya göre, mülakata göre <clears throat> milletvekili adaylığı belirleniyor. İşte dediğim gibi aynı şekilde belediye başkanlığı da o şekilde. Yani bence böyle olmamalı. Bununla ilgili yeni düzenlemeler yapılabilir. Yani dediğim gibi bunu ben herhangi bir siyasi eleştiri olarak falan şey yapmıyorum. Bu genel aslında herkesin sıkıntısı bu bence. Kimse memnun değil bu seçim yönteminden. Bu değiştirilebilir. En azından şu an bir çalışma yapıldığını düşünüyorum. Bununla ilgili bunlar da ilave yapılıp ülke menfaatine ne olacaksa, yani ülke yararına ne olacaksa o şekilde değişiklikler yapılabilir diye düşünüyorum. Sizlerden de benim bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlave yapmak istediğiniz şeyler varsa yapabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Mutlaka sağınızda, solunuzda, eşinizde, dostunuzda siyasi bir tanıdığınız vardır. Sizler de tavsiyede, öneride bulunun kardeşim. Yani oturup oturup yani seyretmeyelim. Sonuçta siyasetçiler de bizim içimizden gidiyor. Birimizin amcası, birimizin dayısı, birimizin halası, birimizin yengesi neyse. Sonuçta bizden birileri yani onlar da. Onlar da dediğim gibi bizden üstün varlıklar değil. Onlarda da iki kulak, iki göz var. Tamam mı? Yani onlardaki akıl da aynı, ağız da aynı. Yani bir farkımız yok. Yani bizim de onlara tavsiye ve önerilerde bulunmamız lazım. Onlar her şeyi bilecek diye bir şey yok dediğim gibi. Bu şekilde biz de anlatırsak ülke yararına, ülke menfaatine olan ne varsa onların da zaten buna onay vereceğini düşünüyorum. Evet, tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu belediye ile ilgili bir videoydu. Bundan sonraki videolarımız dediğim gibi tarımla ilgili olabilir, hayvancılıkla ilgili olabilir, eğitimle ilgili olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.